Evet değerli arkadaşlar, AYT 2025'te bitti. Herkese geçmiş olsun. Bir yıllık bir süreci sonunda atlatmış olduk. Peki önümüzde ne var? Öncelikle şunu söyleyelim. Bundan sonra ne olduğunu bilirseniz en azından şu ana kadar, yani şu an hala bir stres var üzerinizde. Tam sınav bitti ama üzerinizde hala bir stres var. Ne yaptım stresi var. O yüzden de öncelikle hemen bir süreci size anlatalım. Daha sonra kafanızda bir şeyler şekillensin. Ona göre de sınav açıklanana kadar ne yapacaksınız? Biraz daha rahat geçirmenizi istiyorum. Şimdi bir ay sonra açıklanacak sınav. 22 Temmuz'da sınav sonuçları açıklanacak. Bir ayımız var. Bundan önce ÖSYM bugün akşam saatlerine doğru YDT'den sonra büyük ihtimalle sistemde soruları açıklayacak. Ama herkes kendi sistemine girebilecek. Kendi sisteminizden girip sorulara tek tek ulaşabileceksiniz. Sorulara ve cevaplarına tek tek ulaşabileceksiniz. Burası çok kıymetli. Şimdi sorular açıklandığında, sisteme girildiğinde siz o sorulara girip bakacaksınız. Tabi bazılarınız bakmaya belki çok stres yapacak, bakmak istemeyecek. Anlıyorum onları. Onlar artık biraz daha en sonu bekleyecek, yani sürpriz bekleyecek ama bakan arkadaşlar için şunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Çok dikkatli bakın. Çok çok dikkatli şekilde bakın, netlerinizi hesaplayın. Çünkü daha sonra bunun üzerine yorumlar yapıp, bunun üzerine değerlendirmeler yapıp nereye gidebilirimlere baktığınız zaman eğer en başta yanlış bakmışsanız birkaç net bile oynuyor olsa sizin oradaki değerlendirmeniz yanlış olacak. O yüzden çok dikkatli şekilde bakmanız lazım. Netlerinize çok çok dikkatli şekilde bakmanız gerekiyor. Peki netlerinize baktınız, gördüğünüz netleriniz, bundan sonra ne yapacaksınız? Ne yapmamız lazım? Ondan sonra arkadaşlar, değerli arkadaşlar, şunu yapacağız. Hemen YKS puan hesaplama diyoruz. Puan hesaplama dedik. Bakın geldik. Şurada şöyle bir site var arkadaşlar. Efsane bir site bu. Ben bunu sonradan fark ettim. Bunlar arkadaşlar gerçek verilerle hesaplıyorlar. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Şimdi yapacağınız şey şu. Burada netlerinizi gireceksiniz. Ne yaptıysanız birebir aynısını gireceksiniz. Mesela 30 girdim. Sosyale ne girdim mesela? 16 girdim. Temel matematiğe 30 girdim. Ortama bir şeyler giriyorum. Mesela buraya da 12 girdim. Geldim bir sayısalcı için konuşayım. Hemen AYT'ye de geldim. Burada da yine 30 yapmış oldu. Fizikte 12 yapmış olsun. Kimya 10 olsun. Biyolojide yine 11 olsun. Daha sonra geldim diploma atına. Diploma atı da 90 olsun. 90 nedir? 250 0 olarak düşünün. 500'ü 100 olarak düşünün. 90 475 yapıyor. 475 OBP'yi de yazdım. Hesapla diyorum. Hesapladık. Şimdi geldim, bakacağım şey şu bakın. Dahil olana bakmam lazım benim. Okul puanı dahil. Okul puanı dahil etmeniz lazım. Bakın şu sıralamayı aldım. 24.000 sıralama yapmışım. Ben 2024'te 24.000 sıralama yapmışım. Bunu ne yapacağım? Yana yazdım. Şu tarafa yazdım. 24.000 sıralama yazdım. Geldim. Devam ediyorum.
2024'te 24.000 yapmışım. Hemen bir geri yapıyorum. Hiç netlere karışmadan. Ne yapıyorum? Sadece şunu değiştirerek 23'e geçirdim. Yine geldim. Hesapladım. Bakın az önceki 24.000'di. Geldi bakın buraya 39.000'e kadar geldi. Aynı netler ne yaptı size bakın. 2023 2020 kaç bu? 23'tü değil mi? Evet, 2023'te sizi 39.000'e kadar attı. Hemen tekrar geldim. Bundan not aldım. Bunu da şuraya not aldım. Geldim. 2022'ye baktım. Yine hesapla dedim. Burada yine notumu aldım. 38. Orada çok yakın çıktı. 2021'e bakabilirsiniz, bakmayabilirsiniz. Çünkü 2021 biraz ekstra bir sınav. 2021'e yakın gelme ihtimali oldukça düşük. 2020'de çünkü her şey biraz zorlamaydı. Hem TYT hem AYT biraz zorlama olduğu için bakın. Aynı sıralama ne kadar düşmüş? 6000'e kadar düştü. Sıralama 6000'e kadar düştü. Bundan not alabiliriz. Bundan not alabilirsiniz duruma göre ama gerek yok. Genelde şey bize yetecektir. Hadi diyelim AYT ile işte 2024'ten bir tık daha zor bir sınav geldi. O zaman için belki şu hesaba tekrar katılabilir ama gerek yok. Genel olarak bunun hesaba katmanıza gerek yok. Aldınız, bunu da aldınız, geldiniz buraya yazdınız. Bunların hepsini notunuzu aldınız. Tabii netlerinizi çok iyi hesaplamıştınız. Bu yüzden bir sıkıntı yaşamadınız. Sonra geldiniz. İşte mesela bu tıp öğrencisi diyelim. Ben tıp istemiyorum. Biraz daha düşük netlerim hemşirelik diyorum. Hemşirelik sıralama yazıyorum. Hemen baktım. Geldim. Şimdi YÖK Atlas'a da girebilirsiniz. YÖK Atlas'ta size şunu verir ama. YÖK Atlas'a girdiğiniz zaman ilk girdiğinizde bakın şunu veriyor size. Son yerleşen kişinin netlerini veriyor. Sadece onu veriyor. Yani son yerleşen kişinin netlerini bulabilirsiniz. Mesela Gazi'ye girmek istiyor diyelim ya da ne diyelim? İşte Selçuk Üniversitesi istiyor mesela. 470 puanla kapatmış. Kendi puanınızda 2024'te bunu karşılaştırabilirsiniz. Eğer 2024'te yakın bir sınavsa kendi puanınızla bunu karşılaştırabilir. Bunun üzerinde puan almanız gerektiğini düşünmeniz gerekiyor. Ama eğer daha kolaysa sınav, 2024'ten daha kolaysa bununla kıyaslama yapmanız çok mantıklı değil. Neden? Çünkü bu puan size yetmez. Daha yüksek puan almanız lazım. Daha kolay sınavlarda puanlar artar. Daha yüksek puanla ne yaparsınız? Daha düşük sıralamalar yaparsınız. Çünkü herkesin puanı artmaya başlar. Bu yüzden bu çok mantıklı değil. Ne yapıyorsunuz? Bakın şurada ikinci sıraya girebilirsiniz. Girdiniz, burada biraz daha geniş, hepsini aynı anda görebiliyoruz. Burada kontenjanları da gördüğümüz için şöyle bir şey bakın. Üniversitelerde her yıl bir şeyler değişiyor. Mesela geldim işte Cerrahpaşa'ya baktım.
Bakın şurada aynı o hepsi 2022, 23 ve 24'te. Hepsinde kontenjan değişmemiş. Kontenjan aynı. Ama bakın burada 68 iken 73, 76'ya çıkmış. Yani bir şeyler değiştirebiliyor bunu. Yani bir anda mesela insanlar biraz daha fazla o yıl ya da bir trend başlıyor. Daha fazla mesela bu mesleğe yöneliyorlar. Ya da bu meslekten uzaklaşıyorlar işte. Koronadan sonra sağlıktan ne oldu? Biraz daha uzaklaşıldı. Bunun öncesinde bunlar çok daha yüksekti yani. Sağlık çok daha istenilen bir şeydi. Korona sonrası ya da ne bileyim biraz daha teknoloji arttı, mühendisliğin kıymeti ön plana çıktı ya da işte yazılımın, başka başka mesleklerin sürekli değişen trendler, 3 yılda 5 yılda değişen trendler olduğu için bunlar da göz önünde tutmak lazım. Mesela son 4 yıldaki değişimleri görebiliyorsunuz. Ne olmuş mesela işte yine bakın 92 2022'de 24'te 82'ye düşmüş. %10'luk bir değişim olmuş kafadan. Durduk yere %10'luk bir değişim olmuş Ankara Üniversitesi'nde. Böyle değişimler olabilir. Bunları da akılda tutmanız lazım. Mesela 2024'ü hesapladınız. Puanınızı 2024'e göre hesapladınız. Dediniz ki işte sıralamam bu. Böyle bir sıralama geliyor. Buna göre kazandım. 23 hesapladınız. Buna göre kazandım. 22 hesaplıyorsunuz. Buna göre geldiyse, son 3 yılda da böyle geldiyse ve sizin puanınız eğer çok şey sınav, bizim sınavımız çok zor değilse ki zor olmasını beklemiyoruz o kadar. Çok zor bir sınav değilse çok kolay bir sınav değilse, yani bunlardan hepsinden kolay bir sınavsa bu sefer sıralamaları çok tahmin edemeyiz artık. Niye yığılmalı olur bu bir yerde? Tam olarak üniversitelerin de sıralamanın nasıl geleceğini, öğrencilerin de nasıl geleceğini bilemeyiz. Ama bu ayarda, bu aralarda bir sınav olduğu için şunların hepsini tutturursanız mesela işte diyelim Bahçeşehir Üniversitesi'ni hedefleyen bir öğrenciyim ben. Geldim buralara baktım. Bahçeşehir'in kontenjanı düşükmüş. Daha böyle kontenjanı çok değişmeyen bir yere bakalım. Mesela şurası Ege. Bakın, en az değişen yer hep 108 bin. Nasıl denk gelmiş bilmiyorum. Hep 108 bin, 106 bin, 108 bin bandında. Puanınızı hesapladığınız hep sıralamalar bu civarlarda gelirse ne yapacaksınız? Diyeceksiniz ki evet. Demek ki ben bir çok yüksek ihtimalle buraları da kazanabiliyorum diyeceksiniz. Böyle şey söyleyebilirsiniz. Dediğim gibi şeyi iyi anlamamız lazım öncelikle. Sınav ne kadar zordu? Onu anlamamız lazım ve sınav hangisine daha yakındı? Oradan o sınav şeyinden ne derler? Sınav zorluğu şeyini yaptıktan sonra bunun takibini yaparsınız zaten. Yani normalde yapmayıp kendi başınıza da yani güzel bir ay, bir aylık bir güzel bir tatil sonuçlar açıklanana kadar en azından. Çünkü ondan sonra tercih döneminde gireceksiniz. Bir de tercihlere bakacaksınız. Şurası gelir mi, burası gelir mi? Ama tercihler biraz daha kolaydır. Neden? Tercihlerde ne yaparsınız? En yüksekten başlar aşağı doğru inersiniz. Mesleğinizi belirledikten sonra ne olmak istediğinizi bulduktan sonra tercih zaten Ben yazdım, geldi geldi gelmedi, diğerine gideceğim gibi de düşünebilirsiniz. Bu biraz daha en azından kolaydır. Şu anlık bir aylık süreç bizim için birazcık daha önemli. Çünkü en önemlisi bizim için sıralama. Güzel bir sıralama sizi ne yapar? Hem tercihlerinizi kuvvetlendirir hem de işte seçme şansı sunuyor size. Evet, bu şekilde yol göstermiş olduk arkadaşlar. Rahat olun, sakin olun. Arkanıza yaslanın. İyice bir şey baktıktan sonra şurada bir fikir sahibi olun. Ondan sonra bakın sürekli sağa sola her yerlere bakmanıza gerek yok. Bir yerde bir fikir sahibi olun. Sonra sosyal medyayı kapatın. Takılın. Güzel bir tatil yapın. Uğraşmayın yani. Çünkü her seferinde gerileceksiniz. Gerek yok. Değmez yani. Bu kadar gerilmeye değmez. Üniversiteye gittiğinizde arkaya bakıyorsunuz. Ya ne gerek varmış diyorsunuz yani. Bir şekilde bir üniversiteye giriyorsunuz ve okuyorsunuz. Üniversitede de çalışmanız gerekiyor tekrar. Yani bu bitmedi burada. Çalışma her zaman devam edecek hayatınızda. Bu yüzden böyle kendinize çok fazla stres yüklemenize gerek yok diyorum ve herkese tekrardan geçmiş olsun diyorum arkadaşlar.